<coughs> Kayıtta mıyız? Ana kayıttayız lan. Dur daha oyuna girmedik. Dur lan dur dur. <coughs> Oğlum bak çaktırma, montajlı yapacağız ha bu videoyu. Patron. Patron. Kamera açık patron. Lan. Tamam. Neyse arkadaş, hepimize merhaba başarık. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama zıplamayacağız. Ay zıplama değildi. Lan kuralı unuttum. Şşt. Şşt şşt. Eleman. Ha tamam, öğrendim ya elemandan. Toprak kırmayacağız. Evet, hemen başlayalım. Ağaç kıralım. Şşt, kütük. Bana var ya çok güzel bir iş lazım. Ne verirsin bana? Tamam. Şöyle kıralım. Niye kırmayayım seni? Tamam hadi kırmıyorum. Öbür sıraları kırıyorum. Bir dakika. Şöyle. Her şey böyle. Şunu koyalım. Şöyle bir crafting yapalım. Bir tane odundan bir tane crafting olur mu ya? Gerçek hayatta amına koyayım. Bir kütükten ay bir tane odundan toprak yapamıyoruz. Yani şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın, belki küfür etmiş olabilirim. Özür dilerim. Neyse biz işimize dönelim. Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Şimdi hemen yere kazalım. Şşt, çaktırma burayı kes, tamam mı? Çaktırma. Çaktırma lan. Çaktırma burayı kes, tamam mı? Tamam patron. As. Dur. Bekle. Tamam. Tamam. Tamam.
Kiminle konuşuyorsun lan?
<laughs> Bir tane amca gördü valla. Kiminle konuşun lan dedi. Neyse boş verin. Ee, bu arada orayı kestim mi lan eleman? Kestim abi, kestim bak toprak yerinde. Tamam tamam. <clears throat> Ne evet arkadaşlar, şöyle ağacımızı yapalım. Ee, beyin gitti biz ana biz toprak kazmayalım dedik. Şimdi nasıl yapacağız? Beyin var ya, buradan kazabiliriz. Toprak kazmayalım dedik abi biz. Şöyle kazalım. Şöyle.
Beton. Şimdi oyun göçtü. Tamam, şimdi şöyle toprağın yanına gidelim. Ee, heh. Şöyle. Bende de beyin iyi var ya. Vallahi iyi var. Taş, taş seni kız kırayım mı? Tamam, sen kırmıyor musun? Kızdın bana. Tamam, on üç tane odun, ay odun yeter. Hop. Odun değil. Tamam. Nerede crafting? Crafting table, seni arıyorum. Bulamadım. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan küre almıyoruz. Çünkü biliyorsunuz. Ee, şöyle, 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 şöyle. Hani. <laughs> Arkadaşlar çok malca konuşuyorum. Tövbe. Lan oğlum. Neyse. Üf, gece olacak ya. Gece olacak. Gece lütfen bir gece olsun. Arkadaşlar ben şurada bir gece olmayı bek- bekleyeyim. Şurada bir gece olsun. Şöyle bekleyeyim, bekle. Şöyle bekleyeyim. Gece olmasını bekliyorum böyle. Şimdi şuradan saat.
Vallahi hile hile. Bu nedir kardeş ya?
Hadi be. İşte mantık zeka var ya.
Tamam, kabul ediyorum. Bu hile.
Zeka var ya. Gece arası. Lan. Arkadaşlar geceyi bekledim ama ben sabah yeniden bekleyeyim çünkü çok karanlık. Şöyle, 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 şöyle.
Vallahi sağlam hile. Çok sağlam hile.
Evet arkadaşlar yaptım. Ay suya düştüm yaparken. Neyse ben bir ev yapayım kendime, gelirim. Evet arkadaşlar e, evimi yaptım. üç artı bir lüks oda ve almak isteyen numaramı girsin. beş yüz yirmi beş dört yüz on altı seksen sekiz. Almak isteyen çok güzel bir evdir. Hemen alınız. Lan YouTube'da reklam yapmak yasaktı. Geri sar lan buraya. Geri sar. Geri sar.
Dur dur lan. Şşt, çalışan. Gel lan şuraya, videoyu kes de ben bilmiyorum videoyu kesmeyi. Vallahi yeni toprak kırdım. Tamam patron. Şöyle. Yani aynen pozisyon. Ne yapıyor? Lan. YouTube'da reklam yapmak ya zor olmaz diyordu. Lan! Oh. Bence çok iyi. Arkadaşlar e, paramı şu anda yani paramı pulumu paramı vallahi bildiğiniz kendi terim emeğimle e, kazanıyorum diyorum ya. Bu ne? Personel. İşte personel. Efendim efendim. Efendim efendim. Şşt, şey yap. E, Game mode'a geç. Tamam efendim, geçiyoruz. Geçtim. Geçtim efendim. Şimdi şuradan. Nerede lan? Lan nerede? Heh. Bunları al. Şunu da al. Bunu da al. Tamam, seyircilere inandırırız. Game modu kapat lan. Kapattım. Dur bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani kendi şeylerimle, emeğimle, bakın sana madene gittim bunları bulmaya bin yıl, neredeyse iki yıl uğraştım yani. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Hmm. Şimdi bunları at, tamam personel. Şimdi inanmış gibi yapalım. Şunları atalım. Adamlara inandırdık. Tamam. Evet arkadaşlar, gittim harcadım. Yani her şey öyle bir zamlanmış ki o kadar, hepsi o kadardı. O kadar bir tane hamburger yedim yani. Öyle. Personel burayı geri sarar mısın? Efendim niye? Kalsın da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bin yıl uğraştım. Bin yıl uğraştığım şey bir tane hamburger yedim. Ve hepsi bitti. Bakın sana yani. Ha, sadece bir biraz demirim kaldı. Neyse. Şöyle girelim yanına. Ah, çok uçuyorum. Oh. Hiçbir şey yapamayacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Mutlu kalın. Yağmurun bitmesini bekliyorum şurada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ka- kaç gündür yağmurun bitmesine uğraştım ya. Neyse, görüşürüz. Şşt, personel. Yaptın mı lan? Oğlum bak, oraları montajladın değil mi? Bak kazdığım yerleri, şuraları eminim yapmışsın. Abi e, bir daha kesemiyoruz ve sen toprak e, e, kazdın. Şimdi sen nane yedin. Gel lan buraya, gel lan, kaçma.